İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Dünya Görüşü'nün Diriliş Bayramı özel bölümüne hoş geldiniz. Sizlerin ve bütün Hristiyanların Diriliş Bayramı'nı kutlamak istiyoruz bizler de. Ben Senem Ekener.
Ben Volkan Er.
Bugün gerçekten e, pandeminin ardından, bilhassa iki yılın ardından kiliselerde e, bu bayramı kutlayan bütün Hristiyanlarla birlikte biz de sizlerin ekran başındaki izleyicilerimizin Diriliş Bayramı'nı kutlamış oluyoruz. Mesih dirildi.
Evet, amin. Gerçekten dirildi.
Gerçekten dirildi diyoruz birbirimize.
Ee, ve pandemiden sonra e, bu iki yıllık kapanmanın sonunda bu şekilde tekrar kiliselerimizde bu bayramı kutlayabilmek çok özel bir zaman.
Hı hı. Evet.
Ee, çok çok sevinçliyiz ee, ve e, bilmiyorum, İsa'nın dirilişi zaten e, Hristiyan dünya görüşünün çok önemli bir yerde.
Evet, evet. Hı hı.
Ancak tabii ki kardeşlerle bir arada olup kutlayabilmek de son derece e, değerli Ve bayramımız kutlu olsun gerçekten.
Değerli. Evet. Biz de bu e, düşüncelerle ve hislerle e, bugün Diriliş Bayramı özel yayınında sizlerle birlikte olmak istedik. Elbette ki ibadet olarak e, topluluklarınızda bunu kutladınız ya da kutlamak üzeresiniz. Ama bizler de Sat yedi Türk ekranlarında bu özel günde sizinle birlikte Dünya Görüşü'nün e, Diriliş Bayramı özel yayınını paylaşmak istedik. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Dünya Görüşü birazdan başlıyor.
Bizleri hem televizyon ekranlarından izleyen sevgili izleyicilerimize hem de e, Sat yedi Türk'ün sosyal medya hesaplarından, bilhassa Facebook ve YouTube sayfasındaki e, kayıtlarımızdan izleyenlere herkese tekrar e, iyi bir diriliş bayramı olmasını diliyoruz. Sevinçli bir gün olmasını diliyoruz sizler için. Çünkü buna gerçekten çok ihtiyacımızın olduğu bir dönemdeyiz. İki yılın ardından tekrar Diriliş Bayramı'nı kutlamak, birlikte kutlamak, Zoom üzerinden değil ama kiliselerimizde beraber kutlamak gerçekten sevindirici.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, biz de bu sevinci sizlerle paylaşmak üzere Sat yedi Türk'ün bu özel gün yayınında e, beraberiz. Ama mesajlarını elbette birbirlerine kutlama mesajlarını izleyicilerimiz hafta boyunca da iletebilirler yayınımızdan.
Hı hı. Hı hı. Elbette. Tabii ki e, büyük bir bayram. Yani Hristiyan geleneğinde e, Belki de en önemli bayramlardan bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü İsa Mesih'in yaptığı işin e, tamamlandığını burada görüyoruz.
Evet.
Yani ve e, aslında İsa Mesih'in gelişinin ve bizim hayatlarımızdaki anlamının, sonsuz yaşamın ne demek olduğunu e, bu örnekle görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yoksa e, bütün inanç sistemi bir teoloji üzerinde kalmadı. Yani bir gerçek olarak mezardan dirilişle aslında taçlanmış oldu ve bize de büyük bir miras kalmış oldu.
Hı hı. Evet.
Tabii ki dirilişten bahsettiğimizde zor sorular, hayatın e, meşakkatli dediğimiz alanları da hemen gün yüzüne çıkıyor ve bazı sorular sormamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani diriliş varsa o zaman ölüm de var. Ve ölüm e, konuşulduğu zaman pek hoş bir sohbet olmasa da ölümden bahsettiğimizde e, insan kendi ömrünü, kendi yaşamını gözden geçirmek zorunda kalıyor ve düşünüyor.
Kesinlikle. Düşünüyor. Kesinlikle.
Yani bu hayat nereye gidiyor ve e, hayat e, zengin olsun, yoksul olsun, sevinçli, sevinçsiz, zor olsun, kolay olsun sonunda ölüme doğru gidiyor.
Tabii. Tabii.
Yani ve Ve e, işte mezmur yazarı da Mezmur doksanıncı mezmur onuncu ayette şöyle söylüyor.
Hı. Evet.
Ömrümüz yetmiş yıl sürüyor, bilemedin seksen. O da sağlıklıysak en güzel yıllarda zahmetle, kederle geçiyor, çabucak bitiyor, uçup gidiyoruz. Ve özellikle bu ekonomik koşullarda bu mezmur hakikaten yani sanki günümüzü tarif ediyor gibi.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Neredeyse hani
Çok önemli bir e, ayet bu, burada okuduğumuz.
evet, faturaları ödemek için, hayatta kalabilmek için zahmetle yaşamak zorunda kaldığımız bugünlerde.
Hı hı. Evet.
İşte bunu soruyoruz. Peki hayatımız ölüme doğru gidiyorsa, hayatımız buysa, ölümden sonra daha anlamlı, daha esenlik dolu bir vaat yok mu? Bir yaşam yok mu?
Hı hı.
Bunu nerede bulabiliriz?
Hı hı. Yoksa çok anlamsız bir duruma sevk edecek bizi.
Evet, evet. Hı hı, hı.
Bir e, gaye bulamayabiliriz hayatımızla ilgili.
Yani ölümün dışında bir alternatifin olmadığını görüyoruz. Yani herkes ölüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani zengini, fakiri, herkes ölüyor.
Tabii herhangi bir ayrım yok.
Ve dolayısıyla e, hani bu sınırdan nasıl geçeceğiz? Bu sınırdan e, geçip nasıl e, ölümün ötesinde daha anlamlı bir yaşam, hatta şimdiki yaşamımızı şekillendirecek daha anlamlı tanrısal bir çağrı nerede bulabiliriz?
Evet. Hı hı. Nasıl anlamlı bulabiliriz? Evet.
Ve bu yüzden Diriliş Bayramı e, hem yaşamımızın e, bugünle ait büyük bir anlam bize getiriyor, hem de ölümden sonrasıyla ilgili de büyük bir güven bize getiriyor.
Hı hı. Evet. Veriyor. Hı hı.
Yani çoğu davranışımız hani insan aslında hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Tabii ki Tanrı'nın yaratılış izleri bizde var.
Yaşıyor. Hı hı. Hı hı.
Ama anladığımız şey şu, potansiyelimizden daha az ve zor yaşamlar sürdürüyoruz. Yani Tanrı'nın istediği ve Tanrı'nın öngördüğü potansiyel bu değildi.
Evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Ama insanın günahı, söz dinlememesi bu potansiyelini aşağıya çekti ve daha kısa ömürler sürdürmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Tabii bu değişimi gözlemlemek mümkün. Eyüp e, kitabından da bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Alıntılamak istediğimiz ayetlerden biri de bunu doğruluyor aslında. Madem insanın günleri belirlenmiş, aylarının sayısı saptanmış, sınır koymuşsun, öteye geçemez.
Evet.
Tanrı'nın bilgeliği ve bilgisi altında yaşadığımız bir süreç var.
Ve dirilişi konuşmak için ölümden bahsetmemiz lazım.
Evet, tabii.
Bunun da sınırları Tanrı tarafından belirlenmiş durumda, bunu hatırlıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle ve kimse buraya geçemiyor. Yani e, şimdi böyle bir iddia var mı?
Evet.
Bir kendini ilah ilan eden e, büyük profesör, büyük felsefeci, büyük iş adamı, zenginler.
Hmm.
Yani bu sınırdan muaf olan birisi var mı?
Hı hı.
Yani henüz yok.
Henüz e, yok. Evet.
Yani evet, mesela örnek alabileceğimiz bir adam var, Süleyman.
İnsan vasfında tabii ki bunu konuşuyoruz.
Yani dünyanın en zengin krallıklarının sahibi olan, bilgelik sahibi olan Davut'un oğlu Süleyman var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve Vaiz kitabında şöyle yazdı, her şey boş, bomboş diyor vaiz diyerek başladı.
Hı hı. Tabii. Güneşin altında yeni bir şey yok.
Yani ölüm o kadar her şeyi anlamsızlaştırıyor ki e, sanki yani ölüm bize e, sesleniyor.
Hı hı.
Yani tanrısal bir çağrı, Tanrı'nın vermek istediği sonsuz hayatı kabul edelim, görelim, araştıralım diyerek sanki ölüm bir anlamda bize sesleniyor ve bu sese kulak kabartmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Kesinlikle. Hı hı. Ve dirilişi konuşmak için, dirilişte İsa Mesih'in ölümden dirilişini doğaüstü bir şekilde ölümü yenişini konuşmak için günlerimizin kısıtlı olduğunu hatırlayarak başlamak çok önemlidir.
Evet.
Çünkü bu bize Tanrı'dan bir armağandır. Ölümü gerekli olmuştur çünkü günahlarımız için bu kefareti İsa Mesih kusursuz kurban olarak, tamamen günahsız olarak yaşamış bir şekilde vermiştir. Ve bununla bize aynı zamanda Tanrı ile barışın yolunu açmıştır. Ve ölüm sadece olsaydı Mesih'in ilahiliğinden bahsetmemiz çok zor olacaktı. Ama dirilişiyle birlikte onun tanrısallığı kanıtlanmıştır ve bunun bizim için ilk örneğini oluşturmuştur.
Tabii. Hı hı.
Sonra Elçi Pavlus'un yazdığı gibi ölümden dirilen olarak yeni yaratılışımızın müjdesini aynı zamanda ölümünün ardından e, sergilemiştir.
Evet. Kesinlikle. Evet. Doğru.
O yüzden bir bayram bu kadar karanlığın içinde hem ülkemiz için hem, hem dünya için bu kadar zor bir durumun içinde dirilişle birlikte umut buluyor olmamız yüzümüzün gülümsemesini biraz daha kolaylaştırıyor.
Ya. Doğru. Evet. Kesinlikle. Yani hayatımızda tutabileceğimiz en değerli haber e, ve e, hani bir adam tarlasında bir inci buluyor, sonra gidip varının mülkünü satıp tarlayı alıyor.
Hı hı. Hmm, evet.
Bunun gibi yani hayatımızı inşa edebileceğimiz, bütün e, servetimizi harcayabileceğimiz e, harika bir haberdir.
Hazinedir. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu uğurda gerçekten yaşamlarımızı adamamız gerekiyor ki başka elle tutulabilir, ölümden sonra bizi e, anlamlı bir sonsuz hayat sürdürebileceğimiz bir haberi maalesef bulamıyoruz.
Hı hı. Yok. Evet.
E, tabii ki ölüm e, can sıkıcı bir konu. Yani kim hadi ölümü konuşalım ya da herhangi bir yerde konuşurken kim kimse konuşmak istemez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu duyamayız ölümden bahsetmeyi. E, ve dolayısıyla çünkü ölüm bize bir korku getiriyor. Yani e, ölüm e, sev, sevincimizi kaybetmemize neden oluyor.
Hı hı.
Çünkü bilemiyoruz ne oldu.
Hı hı.
Yani o sınırın ötesinde ne var?
Evet.
Çünkü oraya gidip gelen de birisi yok. Hani e, oraya bir kere gidip gelen sadece işte hastanelerde böyle tecrübeler yaşayan insanlar var.
Hı hı.
Kalbi duruyor, sonra tekrar e, yerine geliyor vesaire.
Evet.
Ama ölmüş, yani kesinleşmiş ölümü ve üç gün sonra dirilen e, ve e, sonsuz hayatını, sonsuz hayatı gören vesaire kimse yok.
İsa Mesih varsa. Hı hı.
Bu bilgiyi bir yerden alamıyoruz.
Evet.
Ve dolayısıyla İbraniler iki on beşte şöyle yazıyor. Bunu ölüm korkusu yüzünden yaşamları boyunca köle olanların hepsini özgür kılmak için yaptı diye söylüyor. Yani işte ölüm bir korku getiriyor, korku bir kölelik yaratıyor ve e, insanın e, huzurunu kaçırıyor, sevincini kaçırıyor, esenliğini kaçırıyor.
Evet. Hı hı.
Ve bundan kaçınıyoruz. Yani ölümden konuşmaktan kaçınıyoruz. Ama şimdi öyle bir haber var ki artık ölümden korkmaya gerek kalmadı ve bu yüzden bu bayram olarak kutlanmalıdır.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani ölümün gücü yok. Ölümün korkusu artık yok.
Evet.
Çünkü ölümü yenen birisi var ve takip ettiğim kişi artık ölümü yenmiş ve bana demiş ki beni takip edersen sen de bu şekilde ölümü yeneceksin diyerek ve bu şekilde ölüm korkusundan, ölümden sonraki bilinmezlikten artık e, korkmak zorunda değiliz.
Evet. Hı hı. Ve ölüm korkusundan da kurtulmuş olacaksın. Hı hı. Kesinlikle. Baktığımız yer, izlediğimiz kişi ve onun iddiaları e, çok üzerine düşünülebilecek somut e, iddialardır aynı zamanda.
Hı hı. Tabii, tabii.
İlahiliğini de bizimle paylaşan Kutsal Ruh aracılığıyla Tanrı'nın bu dirilişe bize davetini görüyoruz. Ve bu İsa Mesih'in ölümden üçüncü gün dirilmesiyle birlikte aynı zamanda sadece bizlerin e, ölümden yaşama geçişimizin garantisini vermemiş, aynı zamanda yaşam boyunca ölüme doğru yürürken bizi tutsak edebilecek ne korku varsa hepsinden de bizi özgür bırakmıştır.
Evet, tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Ve bunların arasında ölüm korkusu başka hiçbir şeyle kıyaslanamayan bir korkudur.
Evet.
Herkes aslında postmodernizmin de ilerlemesiyle birlikte, bunu haberlerimizde de seninle paylaşıyoruz zaman zaman programımızda, ölmemek üzere bir çaba içinde.
Tabii.
Yani hayatta ne bırakabilirim, daha çok nasıl yaşayabilirim, günlerim nasıl uzayabilir?
Evet.
Sürekli aslında bir tarafından teknoloji de bunun için uğraş veriyor, insan yaşamını uzatmak için.
Tabii.
Ama bizim de başta söylediğimiz gibi eğer Tanrı'nın ellerindeyse bu, bu aslında güven de verici bir şey. Ee, yani ne yaparsam yapayım elbette e, tercihlerim bunu etkileyecektir. Ama nihayetinde Tanrı'nın bilgisinde olduğuna bunun güvenebilirim.
Tabii.
Ve İsa Mesih'i e, Rabbim kurtarıcım olarak benimsediysem ölümden yaşama geçişimizin bir garantisidir, müjdesidir Diriliş Bayramı aynı zamanda.
Hı hı. Evet. Tabii. Kesinlikle. Ve Kutsal Kitap Pavlus özellikle e, Mesih'in ikinci Adem olduğunu söyler. İlk Adem'e nasıl benziyorsak e, ikinci Adem'e de, yani İsa Mesih'e de öyle benzeyeceğiz.
Hı hı. Evet.
Ve aslında bu diriliş o kadar e, önemli bir konu ki mesela e, Pavlus e, biliyorsun Atina'ya gidiyor.
Hı hı.
Atina'da felsefecilerle tartışıyor.
Evet. Elçilerin işlerinde.
Ama diriliş e, yani o kadar bambaşka bir boyutta bir gerçek ki yani bunu bir şeyle kıyaslamak mümkün değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani işte bugün İncil'le ilgili eleştirileri biz biliyoruz. İşte metin değiştirildi mi, değiştirilmedi mi, böyle garip bir şey.
Evet.
Ama asıl konuyu kaçırıyoruz.
Hı hı.
Yani metin eleştirisi önemlidir.
Tabii.
Ama bu metnin müjdelediği önemli bir gerçek var. Diriliş yani bu <laughs> aynen yani bu diriliş.
Ne dediği çok daha önemlidir aynı zamanda. İçsel tutarlılık diyoruz buna.
Evet, evet yani dirilişten bahsetmek yani bütün e, tartışmayı başka bir boyuta getiriyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir kitap metnin üzerine tartışıyoruz ama metin diyor ki e, dirilen bir Mesih var ve tabii ki bir başka programda dirilişin kanıtlarını konuşabiliriz.
Evet. Hı hı.
Bu kanıtsız bir şey değildir.
Tabii. Tabii.
Ama e, bu bile aslında e, bizi e, bir anlamda dizlerimizi bağını çözen bir gerçek.
Hı hı. Çok.
Yani tarih boyunca e, böyle birisi yok. Yani bütün büyük adamların mezarları var ama şimdi karşımızdaki müjde e, diyor ki o dirildi.
Yok, tabii kıyaslayabileceğimiz. İsa'nın yok. Hı hı.
Ve dirilişiyle de aslında bütün vaatlerinde bir araya gelip e, gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü diriliş olmasaydı onun ilahi doğasını anlayamayacaktık. Ama dirilerek onun Rab olduğu ortaya çıkmış oldu.
Kesinlikle eksik kalacaktı. Hı hı.
Pavlus da zaten bunu söylüyor.
Hı hı.
O yüzden e, bu haber evet bayramdır ancak e, belki bu haberi bilmeyen ya da bu haberi yeni duyan kişiler için de Tanrı'nın önünde eğilmek için de iyi bir fırsattır.
Hı hı. Çok çok iyi bir fırsat, evet.
Çünkü böyle bir haber karşılaştırabileceğimiz bir haber şu anda yeryüzünde yok.
Yok, yok. Ve bizler için de yaşamın e, tam bir anlama bürünmesini, tutarlı bir hayat sürmemizi e, sağlayan e, çok temel gerçeklerden birini oluşturuyor. Bir Hristiyanın dünyayla olan ilişkisinde diriliş kavramıyla ilgili ne düşündüğü pek çok e, diğer tercihinin de aslında belirleyicisi gibi bir taraftan. Yani İsa Mesih'in dirilişine karşı verdiğimiz yanıt, tepki neyse bu aslında hayatımızın pek çok başka alanındaki e, çıkmazlarımızda bize yardımcı oluyor. Örneğin yaşamın anlam sorunuyla ilgili, varoluşsal problemlerimizle ilgili.
Tabii.
Bu dünyadaki hayatımızı ne için mücadeleyle geçireceğimizle ilgili. Bunların tümünün dirilişten bir yansıması var hayatımıza, bir Hristiyanın hayatına. Kilisedeki zamanını, kilisedeki ilişkilerini neye göre düzenlediği. Çünkü orada birlikte tapındığımız, yaşamımızı paylaştığımız kişilerle biz aynı zamanda sonsuzluk boyunca birlikte olacağız.
Tabii.
Ve bu yüzden de aslında diriliş bizim için e, buna inanıyor muyum yoksa inanmıyor muyum diyeceğimiz bir gerçektir.
Evet.
Çünkü hayatımızın günlerini e, bir dikkatli değerlendirme yaparsak aslında dirilişle ilgili neye inanıp ikna olup olmadığımıza, yani Mesih'in kimliğiyle ilgili tanrısal doğası, kutsal ruhun bizlere verilip verilmediği, bunların tümü dirilişten sonra oluyor çünkü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii.
E, buna göre kuruyoruz.
Hı hı.
O yüzden belki Sıradan bir dindar yaşam sürüyorsak bile bununla ilgili bir farkındalık olmalı bir diriliş bayramı bizim için.
Hı hı. Evet.
Birbirimize e, Mesih'in ölüp dirildiğini müjdeliyoruz tekrar.
Hı hı.
Çok da güzel bir gelenek olarak e, ilk dönem Hristiyanlarından beri kilisenin yaptığı bir şey bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Üyelerin birbirini bu şekilde selamlaması. Melih, Mesih dirildi ve gerçekten dirildi diyoruz birbirimize.
Hı hı.
E, bu müjdenin tekrar duyurulması gibi.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bir farkındalık. Ben neyin, neye inanıyorum e, dirilişle ilgili diye hatırlamak için de güzel bir fırsat olacak.
Hı hı. Evet. Tabii Tanrı'nın gücünü e, bize gösteren bir şey.
Hı hı.
Yani Tanrı ölümü yenebilen bir Tanrı olarak karşımıza resmediliyor dirilişle.
Hı hı.
Birçok kanıtla e, bu bize gösteriliyor ve dolayısıyla e, büyük bir umuda umuda sahip oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık e, değişmeyecek bir şey yok. Yani içinde olduğumuz bütün durumlar dirilişle Tanrı'nın gücünü e, keşfederek değiştirebileceğimiz anlamına geliyor ki ölüm bile yenildiyse eğer Tanrı benim hayatımda birçok şeyi yenebilir, değiştirebilir.
Hı hı.
Bu umuda da sahip oluyoruz.
Evet, bu umut üzerine konuşmayı sürdüreceğiz.
Hı hı.
Dirilişin bizim Hristiyan dünya görüşümüz için önemini konuşmayı sürdüreceğiz. Kısa bir ara verelim. Aranın ardından bayram özel yayınımıza devam ediyoruz.
Sat yedi Türk Haber Merkezi'nin hazırladığı haftanın gündemi haftanın beş günü sizlerle buluşuyor.
Hristiyan dünyasından ve gündemden en güncel haberler, çevre sağlık haberleri,
Güncel kültür sanat etkinlikleri.
Teknoloji ve bilim haberleriyle haber bültenimiz hafta içi her gün saat on sekiz otuzda Sat yedi Türk ekranlarında sizlerle.
Günaydın, günaydın, günaydın güzel insanlar. Hoş geldiniz. Yeni bir güne, yeni bir sabaha, lezzetli sohbetler gününe ve Sat yedi Türk ekranlarına canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Kadına dair her şey Şemsa Deniz Bakır'ın keyifli sunumuyla lezzetli sohbetlerde.
yüz yirmi beş gram cevizimiz var. üç yemek kaşığı kakaomuz var.
Bugün portakallı muffin yapacağız.
Rabbe her gün için şükretmem gerekiyor.
Şükür.
Hem verdikleri için hem de izleyicilerimiz için hem bu program için.
Sanattan spora, sağlıktan seyahate, hayatın her alanından farklı konu ve konuklarıyla Şef Besir Özkan ve Meral Şaşmaz Balaban'ın leziz yemekleri eşliğinde lezzetli sohbetler, hafta içi her gün saat on ikide Sat yedi Türk ekranlarında sizlerle.
Tanrımızın sonsuza dek daima Tanrımızın.
Evet, Diriliş özel programımızla devam ediyoruz. İsa'nın dirilişini konuşuyoruz. Bugün bayram, İsa dirildi ve elbette bu haberi ilk defa duyanlar için belki bir şüpheyle yaklaşmaları son derece doğal.
Hı hı. Tabii, tabii.
Biz de zamanında şüpheyle yaklaştık.
Kesinlikle. Pek çok soru var sorulması gereken.
Evet ve İsa'nın aslında dirilişinin kanıtlarından birisi de sanırım e, yani Thomas değil mi?
Hı hı.
Yani e, ve Thomas şüpheyle yaklaşan birisiydi.
Tabii. Ve öğrencilerinden biriydi.
İsa'nın yanında. Evet.
Bunu belirtmemiz çok önemli.
Ve bu şüphe gizlenmedi. E, yani Kutsal Kitap'ta bu şüphe gizlenmedi.
Hı hı.
E, ama açı, apaçık bir şekilde e, Rabbin e, onun e, bir anlamda e, Thomas'ın şüphelerini giderdiğini de gösteriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani demek istediğim tarihsel kanıtlar var ama bunlar yüreğinizi ikna etmeyebilir.
Okuyoruz, evet. Hı hı. Hı hı.
E, ancak Tanrı'dan gerçekten isterseniz bu dirilişin gerçeği e, size gelebilir ve sizin yüreğinizi ikna edebilir demek istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve Yuhanna kitabı yirminci bölüm yirmi beş ve yirmi yedinci ayetlerde öbür öğrenciler ona biz Rabbi gördük dediler.
Hı hı.
Thomas dirilişi göremeyen,
Hı hı. Orada değildi.
orada değil, belki başka bir işi vardı, gitmedi ya da
Mezarın orada değildi sadece. Ve diğerleri ona söylüyorlar, haber veriyorlar biz gördük diye.
ya da şu psikolojiyi de konuşmamız gerekiyor. Öğrenciler büyük bir hayal kırıklığı içindeydi ve onlar mucizeler yapan kurtarıcının ölmesini beklemiyorlardı ama dirilişi ve ölümü, ölümün neden oluşunu, yani günahın üzerine alıp bütün insanların günahını bağışlatan kurban olduğunu henüz anlamamışlardı ama Thomas da belki bu hayal kırıklığı içerisindeydi ve Thomas dirilişle ilgili haberi duyduğunda onun ellerinde çivilerin izini görmedikçe, çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi.
Kesinlikle. Evet. Asla, asla. Evet. Hı hı, hı hı. Evet. Hı hı.
Yani Evet, çarmıha gerilmiş birisi, elleri ayakları çivilenmiş ve evet ve Yuhanna kitabı diyor ki böğrüne bir mızrak saplanarak ölüp ölmediği kontrol edilmiş diyor ve Thomas da bunu doğruluyor.
Hı hı. Evet. Çünkü bunu gördü. Hı hı. Evet.
Yani bu hemen e, bir kanıt olarak bize gözüküyor.
Hı hı. Tabii.
sekiz gün sonra İsa'nın öğrencileri yine evdeydiler. Thomas da onlarla birlikteydi. Kapılar kapalıyken İsa gelip ortalarında durdu.
Hı hı.
Size esenlik olsun dedi. Sonra Thomas'a parmağını uzat dedi. El, ellerime bak, elini uzat, böğrüme koy, imansız olma, imanlı ol.
Hı hı.
Thomas ona Rabbim ve Tanrım diye yanıt verdi ve Thomas'ın teslimiyetini görüyoruz.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, ve burada e, Rabbin hani her kişi için e, ikna edici çabası olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani sevgi dolu bir çabası olduğunu görüyoruz ve e, Thomas'a da özellikle bunu e, kanıtlayarak dirilişi göstermesi son derece önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok.
Bu da bize büyük bir umut veriyor. Bugün dirilişten şüphe eden kim varsa bunu Tanrı'dan isteyebilir ve onun ellerine, ayaklarına ve böğründeki yaraya yaklaşabilir ki e, belki kilise tarihinden yıllar sonra bizler de işte bu e, gerçek habere yaklaşabildik bu şekilde.
Hı hı. Evet. Evet, evet. E, ve Mesih'in aynı zamanda bedenen dirilmesi, bizleri yarattığı bütünselliği aynı şekilde sonsuz yaşama taşıyacağıyla da ilgili bir bildiri.
Hı hı.
Yani kendi varlığımızı nasıl çok farklı boyutta tecrübe ediyorsak, İsa Mesih'in de dirilişi aynı şekilde hem ruhsal hem de bedensel şekilde olmuştur.
Tabii.
Ve e, vaat ettiği sonsuz yaşamda birlikte olma arzusu Tanrı'nın bu e, dünyasal anlamda çok şiddetli ve sarsıcı, yaralayıcı e, çarmıh olayını bile iyilik için dönüştürmesine e, onun kadir olduğunu gösterir.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığı bunun ardındaki motivasyonu nedir dediğimizde Tanrı'nın doğasına götürür bu bizi.
Tabii.
Nasıl Thomas'ı dirilişin ardından böyle ikna ettiyse, kendisini göstererek e, ikna ettiyse aynı biçimde bizleri de e, ilahiliğine çağırır. Kendisiyle barışma isteğinde ne kadar ısrarlı olduğunu gösterir ve bizi nasıl yarattıysa o şekilde cevaplar aynı zamanda.
Evet. Tabii.
Bu benim hayranlığımı her zaman büyüten noktalardan biridir İsa'ya karşı. Çünkü Tanrı kendimizden daha iyi bizi tanıyor. Ve dirilişte bu öğrencilerine ve diğer pek çok kişiye görünüm metinlerini okuduğumuzda hep o kişiye özel bir şekilde kendini gösterdiğini, diriliğini gösterdiğini gözlemliyoruz.
Elbette. Tabii, tabii.
Ee, ve bu bizler için müthiş bir ümit çünkü.
Bir standart yok. Herkes için özel bir e, yaklaşım var.
Asla, kesinlikle yaklaşımı var ve bunların en farklılıklarından, farklarından biri de Pavlus'un elbette.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Ee, onu e, dirilişin ardından e, görümle onunla rastlaşması ve o da ona özel, kullandığı dil bile.
Evet. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bu e, Tanrı'nın bize olan e, muazzam ve derin sevecen yüreğini gösteren en büyük kanıtlardan biri.
Hı hı. Evet.
Dirilişin kanıtları üzerine bol bol konuşacağız ama son haftada yaşananlar ki bir önceki yayınımızda bundan bahsetmiş olduk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani Palmiye Pazarı'nın ardından başlayan kutsal haftada gün be gün yaşananlar hep aynı zamanda dirilişe işaret ediyor.
Hı hı. Evet. Tabii.
Onun geldiğine ama Keder gözleri kör eden bir şey. O zaman öğrencilerin bilhassa içinde buldukları deri, bulundukları derin üzüntüyü, şaşkınlığı, şoku, travmayı anlamamak mümkün değil.
Hı hı. Tabii. Evet.
Herhalde bizler de orada olsaydık aynı duyguları paylaşıyor olurduk ve hepsini evet iyileştiriyor ardından.
Kesinlikle büyük bir yenilgi hissettiler ama dirilişle hepsi iyileşti.
Evet. Evet.
Tabii burada dirilişte son dakikalarda aslında bunu da konuşabilirsek iyi olur.
Hı hı.
Tabii dirilişle gerçek bir ilişkinin de müjdesi verilmiş oluyor.
Tabii.
Yani e, Mezmurların e, yüz on beşinci mezmur on yedinci ayette şöyle söylüyor.
Beş. Hı hı.
Ölüler sessizlik diyarına inerler, Rabbe övgüler sunmaz. Yani ölülerle bir ilişki kuramayız.
Evet, yaşamazsa, yaşam yoksa bir ilişki de yok zaten.
Evet. Evet, şimdi Tanrı yaşıyor ama biz ruhsal olarak ölüysek yine biz bir ilişki kuramayız.
Hiçbir şekilde, evet.
Demek ki hem bizim kurtulmaya ihtiyacımız var, dirilmeye ihtiyacımız var, hem de Tanrı'nın aslında diri bir Tanrı olarak karşımızda olmasına ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ve işte bu yüzden gerçek bir ilişki için, gerçek bir dua hayatı için, e, izlenebilir bir Tanrı'yı tanımak için harika bir fırsat.
Evet, evet.
Yani bu diriliş bize o kadar büyük bir umut getiriyor ki artık dualarımız e, nereye gittiği belli olmayan dualar değil.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Duyulup duyulmadığından emin olmadığımız dualar değil. Tam tersine duyulan, Mesih tarafından cevaplanan bir dua hayatına işte dirilişe çağrılıyor.
Evet, işitilen. Hı hı.
Çünkü o dirildi, ben de onunla beraber ruhsal olarak dirildim ve gerçek bir ilişki içerisinde şimdi olabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ve bununla ilgili e, bazı cümleler de e, meleğin ağzından e, dökülen cümleler, onu da paylaşalım. Matta'nın yirmi sekizinci bölümünde İsa'nın diriliş anlatısında e, beşinci ayetten itibaren okuyabiliriz. Melek oradaki kadınlara şöyle seslendi. Çünkü mezar vardı ve kadınlar başında bekliyorlardı o işte İsa'yı kaybetmenin şokuyla. Ve korkmayın, çarmıha gerilen İsa'yı aradığınızı biliyorum. O burada yok, söylemiş olduğu gibi dirildi. Gelin onun yattığı yeri görün. Yani o boş mezarı gösterecek onlara.
Evet.
Çabuk gidin öğrencilerine şöyle deyin. Yani başkalarına da bu sözü duyurun.
Hı hı.
İsa ölümden dirildi. Sizden önce Celile'ye gidiyor, kendisini orada göreceksiniz. İşte ben size söylemiş bulunuyorum.
Hı hı. Evet.
Doğaüstü tanıklıklar nasıl doğumunda bu müjdeyi ilettilerse aynı şekilde dirilişinde de hem yeryüzündeki tanıklar hem de gökyüzünden gelen tanıklar, melekleri yine buluyoruz bu sahnede.
Evet. Doğru. Hı hı. Evet.
Mesih'in ilahi doğasında Tanrı'nın kurtuluş planının nasıl açıklandığını ve yerine geldiğini bizlere göstermiş oluyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden inancımızla ilgili odak nokta ne dediğimizde İsa Mesih'in yaşamasına, ölmesine ve dirilmesine bakmamız lazım.
Tabii. Dirilişi. Kesinlikle, kesinlikle.
Bu sözlerle aslında yayınımızı, özel yayınımızı normalden biraz daha kısa olarak yaptığımız bu yayınımızı noktalamamız gerekiyor. Tekrar Diriliş Bayramınızın size umut vermesini, Tanrı'nın sevgisini yüreklerinize yeniden dökmesini diliyoruz.
Evet.
Ee, ve kiliselerde elbette bu bayram kutlanıyor. Bununla ilgili görüntülerimizi sizlerle bir sonraki yayınımızda paylaşacağız.
Hı hı.
Aynı zamanda Doğu kiliseleri için bir sonraki pazar e, Paskalya Bayramı olacak. O kardeşlerimize de şimdiden e, kutlamamızı göndermiş olalım.
Hı hı.
Ve bu vaatlerle, esenlik dilekleriyle programımızı kapatalım.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Evet. İyi bayramlar. İsa dirildi.
Peder Alexis Duse ve Diyakon Peder Burhan Bulatlar'ın sunduğu Katolik Pederlere Sorduk programı. Her yaştan Hristiyanların İsa'yı takip etmelerine rehber olacak.
Katolik yani evrensel kilise teolojisiyle ilgili bilmek istedikleriniz,
Hristiyan ruhsal hayatı ile ilgili öğrenmek istediğiniz her şey.
Her pazartesi akşamı saat yirmide Sat yedi Türk ekranlarında sizlerle olacak.
Katolik Pederlere Sorduk programımız sizlerden gelen sorularla devam ediyor. Sorularınızı bize Sat yedi Türk'ün sosyal medya hesaplarından ve WhatsApp numaramız sıfır beş yüz otuz üç dört yüz yirmi üç elli yirmiden iletebilirsiniz. Sat yedi Türk Haber Merkezi'nin hazırladığı haftanın gündemi haftanın beş günü sizlerle buluşuyor.
Hristiyan dünyasından ve gündemden en güncel haberler, çevre sağlık haberleri,
Güncel kültür sanat etkinlikleri.
Teknoloji ve bilim haberleriyle haber bültenimiz hafta içi her gün saat on sekiz otuzda Sat yedi Türk ekranlarında sizlerle.